Erdoğan kim? Hmm. Cüce deve hikayesindeki deve oluyor arkadaşlar. Duymuşsunuzdur belki. Yağmacı, talancı, Yecüc, Mecücler diyor ya. İşte onların Yecüc kısmı Türkler olduğunu varsayarsak Erdoğan. Yani nasıl anlatayım? Osmanlıcı, Amerikancı, yani Deccalci. Amerika Deccal oluyor çünkü. Bilmiyor çoğu. Ben biliyorum çünkü Mehdi benim. Evet. Mehdi sandığınızda Deccal'dir Erdoğan. Sakın destek olmayın. Hmm. Ya olabildiğince Mehdi'nizi gösterin. Böyle yaparak. Uyarın, Türkiye gitti gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Gitti gidecek, gitti gidiyor diyorsan. <clears throat> Dalaman'da harika bir tatil. Yok, o haber değil. Başka bir haber değil. Neresi unuttum şimdi. Hmm. Bir şey de var ya, görürsünüz. Ee, neyse, orası. Ee, e, açlıktan yemek yemiyorum da şeyden, kanamadan. Evet, hastalandırdı Erdoğan Mehdi'sini de hastalandırdı, evet, beni. Hasta eden Erdoğan'dır. Ölürsem katilim Erdoğan'dır. Gerçek Mehdi'yi öldüren odur. Bunu bilin. Gerçek Mehdi benim. Ölürsem katilim odur. Yaptı. Yani ülkede tavuklara bile işkence etmiştir. G D O'lu yemlere izin vermiştir. otuz sekiz çeşit G D O'lu yem. Sahte gıda. Yani sahte gıdayı sana da yediriyor, tavuğuna da yediriyor. Ekstra yetmiyor yani tavuğuna da yediriyor. İneğine falan. Bak onaylıyor. Duyuyor musun bilmiyorum. <laughs> Ben böyle doğruları söyleyince ooo oo. <laughs> Delir, deliriyor ya komşunun köpeği. Bir şeyler mi görüyor, melekleri mi görüyor acaba? Neyse. Ne diyorduk? Erdoğan ben değil. Erdoğan gerçek Mehdi'yi zehirleyen biri. Ülkesinde satan biri. Ülkeyi zenginin ülkesi yapan biri.
Katar yapmaya çalışan biri. Yani donsuz bedeviler olacaksınız. Yandaşları hariç, yandaşları on maaş alacak. Onları kollayacak. <clears throat> Ama sadece yandaşına. Diğerini hep kırpacak, düşürecek. Yapmadım mı yirmi senedir öyle yapmadım. Erimedi mi maaşlarınız, dibe vurmadı mı? Kurnazca maaşları eritiyor, zengini kolluyor, fakiri eziyor. Tam bir cehennemlik, evet. Cehenneme gidiyor, firavunluk ediyor ve cehennemin de en dibine gidiyor. Haberi olsun. Ben uyarayım meclis olarak, öyle Osmanlı kuracağım masallarını da çocukları kandırsın. O nedir? Osmanlı masalı e, şey, Osmanlı İmparatorluğu canlandırma, canlandırıyor gibi hani ya kendince. Yani sen daha ülkene sahip çıkamıyorsun. Altlarının yüzde doksan altısını Amerika'ya yollayan Osmanlı mı olur ya? <laughs> O, o sayede aldığı İHA'yı da damadına ve yandaşlarına yediren, halkına, halkına koklatmayan bile yani. Yansıtmıyor, evet. Ee, arkadaşlar, e, sosyalist insanları seçin. C H P gibi. İşte bir halk geçsin yani. Anladın mı? Sosyalist olanları seçin. Atatürkçü diye seçmemezlik yapıyorsunuz. Ya Allah bismillah diyor diye seçiyorsunuz ama anlatıyorum işte, adam Mehdi falan değil. Gerçek Mehdi benim. Yani çoğunluğun e, eceli adam. Katili. Şu anda bile kim bilir kaç kişi intihar etti acaba onun yüzünden. Aldığı kararlar yüzünden. E, sigarayı da yasakladı ya. Bağlandırdı. Sigara intiharı önleyen bir yapısı vardır. Sakinleştirir, e, aklını ön plana çıkarır, onu engelliyor işte. Vasıta adam. Benim pederden beter ya. Peder de sigara hastası. Gıcık olur sigaraya. Ama oğlu içiyor. <laughs> Buyur buradan yak. Neyse. <clears throat> Arkadaşım sigaran olmuş yirmi beş lira. Ondan sonra cuma. Ev almaya kalkacaksın. Yani bu Erdoğan tepende tuttuğun sürece bunu yaygınlaştıracaktır. Yabancı yatırımcı çekeceğim bana, şey, dolar alayım diye. Yani paraları yiyorlar ya. Ve cepçi bu ya bunlar. E, cepçi olunca tabii ceplerini dolduruyorlar. Devlete bir şey kalmıyor. Anladın mı? Sahilleri de talan edecekler. Halk plajları falan. Madene açık hale getirilmiş. T yirmi dört haberiydi galiba. Yazıyor hepsi.
Hep Amerikancı ve Erdoğancılar yaşayacak, diğerleri yok edilecek. Onun için yani bu bölücülüktür açık söyleyeyim. Yani sen ülkede kiraları altı bin beş yüze çıkaracak hamleler yapıyorsun. Ve yandaşına on maaş veriyorsun da o kurtarıyor paçayı ama diğeri hani herkesin cumhurbaşkanı olacaktın Erdoğan. Bu nasıl böyle? Nasıl herkesin cumhurbaşkanlığı böyle mi yapılır? Yandaşına on maaş, gerisine de kırpılmış böyle on maaş. Ya arkadaşım tehlikeyi görün. Adam bildiğin bölücü buradaki bazı hani. Hı. Uyarayım da gerçek Mehdi benim çünkü. Uyarayım adam yani Türkiye'yi katlediyor. Evet. Türkiye'yi katlettiriyor. Kendisi de ediyordur herhalde. Kendine on iki sarayı yapan, sonra da çiftçisine ananı da al git diyen biri. Türkiye benim lan diyor. Yerim istediğimi yaparım diyor. Ne diyeyim, e, ayaktan falan demeyeceğim. E, çünkü ayaklandığın gibi karşında Amerikan'ı bulursun. Önce Amerika'nın helak edilmesi gerektiğini anladık. Onun için helak olmasını bekleyin. Amerika'nın bu yaz diyorlar kehanete göre. Bu yaz ya da birkaç yaz sonra mutlaka gazap yiyecek Amerika çünkü zulmediyor. Evet, gerçek Mehdi'ye zulmediyor bir kere. Son Mehdi'yi de öldürdü zaten. Mehdi'ler var, evet anlattım. Ben üçüncüydüm, dördüncü Bağdadi'ydi. Yani kayıtlara göre öyle görünüyor. Gerçi sahip falan çıkmamıştı ama. Orası biraz karışık, biraz şüpheli ama. Arapların içinden dördüncü o görünüyor. Belki anlatıldığı gibi değil. Papazın, papazların anlattığı Mehdi'ler de var Erdoğan gibi. Hain olan, Satan, Satan, Satan Mehdi. Şeytan Mehdi yani, evet. Evet. Ee, münafık olduğunu da ispatladım zaten. Ee, kan şekerim düştü galiba, yemek yemiyorum ya. İki salatalık yedim, onunla duruyorum. O da küçüğünden. Ee, sağlığımı bozdular, evet. Bu Erdoğan alem etti, kalem etti, yirmi senede sağlığımın içine etti. Lanet diyorum. Mehdisi olarak lanetlendin. Erdoğan, artık senden hayır gelmez. Çünkü Türkiye'yi batırdın, Mehdi'ni de batırdın, bitirdin. Son Mehdi'yi de öldürttün zaten. Sizden, sizin tayfadan biri gammazlamış. <clears throat> Nereden biliyorsan biliyorum işte.
İstila altında Türkiye. Bunu bil. Ama şu an bir şey yapma. Çünkü karşına Amerikan'ı bulursun, iyice ortalık karışır. Amerika'nın helak olmasını bekle arkadaşım. Tamam mı? Amerika e, helak olunca zaten diğerleri de çil yavrusu gibi kaçacaktır. E, kaçmazsa da gereğini yaparsın arkadaşım. Yoksa Türkiye talan olur. Gerisi yalan olur. Onu bil de. Hı. Türkiye'yi bitirir bu şerefsizler. Satıyorlar her yeri zaten. Konutları bile sattırdılar. Teşvik ettiler. E, Fransız e, konut mafyasına vermişler. O yüzden kiralar uçuyor. Bold Medya'yı izle, oradan öğrendim. Ee, başka ne diyeyim arkadaşlar? Ee, başımız belada. Normalde Erdoğan ve Barzani'nin hemen e, elimine edilmesi lazım. Etkisiz hale getirilmesi lazım ya da. Ama bir şey bunu yapacak bir ordu da kalmamış gördüğüm kadarıyla. Orduyu da ele geçirmişler. O zaman Allah'ın ordusuna havale ediyoruz. Bütün ordular Allah'ın değil mi? Melek'ten olur, Putin'den olur. <laughs> Hepsi, hepsi onun, bütün ordusu onun. Avrupa'yı onlarla e, Avrupa'yı helak edecek. Amerika'yı da meleklerle. Gazap meleklerle.
Fazla oturma oğlum.
Aha.
Yat yat dinlen.
Oh, iyi geceler önce.
Hadi iyi geceler.
Bu şekilde arkadaşlar. Ee, başımız belada. Şimdi C H P seçtik diye aç bırakıldık. Hastalandırıldık. Yani ülkede yani bir de ülkede çocuklar bile çalışıyor. Fakir aile çocukları var ya. Ee, ben de onların durumundayım şu anda, evet. Raid Shadow Legends oynuyorum, evet. Çalışıyorum daha doğrusu. Ama sıkıldım artık. İki aydır bir efsane kahraman <laughs> vermeyince bırak, bırakmak üzere gibiyim yani. Resmen işe dönmüş online oyun, online iş oluyor arkadaşım. Hı. Para, parası olmayana iş. Ülkeyi o hale getirdi bu Aktayfa. Cumhurbaşkanı yetkisi de yok. İspatlandı videosu var. <laughs> O Amerika'nın Cumhurbaşkanı. Öyle söyleyeyim, benim Cumhurbaşkanım değil, ben kabul etmiyorum. Zaten oy da vermedim. Ee, size de onu tavsiye edeyim, vermeyin. Destek olmayın. Erdoğan ben değil. Erdoğan buradaki Barzani'dir.
Irak'taki ne yapıyor? İyi bak. Bu da aynısını yapacak işte. Sömürülme oranları bile aynı. Burada da yüzde on on iki bir şey kalıyor Türkiye. Orada Kürt'e yüzde on on iki. Yani iki sömürge devletçik düşünüyorlar. Türkiye'yi yok etmek istiyorlar. Bunu da C H P'yi durdurmaya çalıştınız. <clears throat> Onlar da açlık oyunu yapıyor. Aç bırakıyor yani. Hmm. E, açlık nasıl olurmuş? Öğretecekler size çocuğum ya. Bir cehenneme gir de orada görürsün gününü. A K P'li. Orada kaynar su ve irin. Sizin ziyafetiniz o olacak işte. Şimdi burada yiyin bakalım haramları. Yiyin yiyin. Nasıl öde bedeli olacak cehennemde. Sonsuza dek de yiyebilirsin. Dikkat et. Münafıksan zaten kafir sayılırsın. <laughs> Kafirsin. Münafık kafirdir, evet. Hı hı. Ne işaretleri Erdoğan'ın mevcut. Mevcut. Gördüm. Erdoğan cehenneme gidiyor hem de en dibine. Çünkü Firavun olmuş. Hı hı. Meclis olarak müjdeleyeyim. Ya bana devretsin, tövbe etsin ya da cehenneme gitsin. Kendisi seçsin. Mehdi benim. Gerçek Mehdi benim. Ondan sonra domuzun anlattığı Mehdi. Haçlı'nın Mehdi'si yani. Türkiye'yi satan Mehdi, evet. Hı hı. E, kontların bile satılmıyor mu? Hı? Zengine her yer pazarlanmıyor mu? Sahiller, işte maden açma fırsatları falan. Ee, Çanakkale geçildi. Kiminle? Zaten Mehdi Erdoğan'la. Normalde Kurtuluş Savaşı yapmanız gerekiyor biliyorum arkadaşlar. Ama Amerika hemen peşine damlayacağı için helak olma ihtimali olduğundan bu yaz ya da birkaç yaz sonra bilmiyorum tam olarak. Onun dikkate alma bu yaz diyorlar. Kehanette. Amerika helak olduktan sonra dilediğinizi yapın arkadaşlar. Şu anda istila altındasınız, onu bilin. Erdoğan ben değil, sahte Mehdi'dir. Amerika'nın istilası altındasınız. Evet, Irak gibi aynı. Oradaki, buradaki Barzani de Erdoğan'dır. Bunları bilin, ona göre davranın. Ee, ama bir delilik yapmayın tavsiyem. Amerika helak olsun da sonra ne yaparsan yap. Tercih senin. Hoşça kal.